Evet arkadaşlar, bugün size ambulansı tanıtacağız. İlk önce sedye indirip kaldırmayı göstereceğiz. İlk önce bu hidrolikli yaylı olmak üzere bunu indiriyoruz. Daha sonra burada push yazan yere basıyoruz. Buradaki kilit açılıyor. Bu hasta düşmesine çıkmasını engelleyen bir kilit. Daha sonra sarıdan tutup çekiyoruz. Biz çekerken gördüğünüz gibi ayaklar ilk önce arka tek kendi başına açılıyor. Açıldı şu an. Şimdi ön ayak açılacak. Evet, şu an sedye kullanımı hazır. Berk yaklaş kardeşim. Şimdi bu hasta kollukları hastanın güvenliği için çok önemli. Aynı zamanda kemerler de öyle. Kemerleri açıp kapatmayı hepiniz biliyorsunuz zaten. Bundan basit bir şey yok. Evet. Kapattım, açtım. Kapattım, açtım. Bundan basit bir şey yok ya. Şurada gördüğünüz mandalı çektiğinizde buradaki kilit açılıyor. Aşağı indirebiliyorsunuz. Kaldırdığınızda yine kilidi kaldırıp bıraktığınızda kapanıyor. Şimdi kardeşim burayı çek. Şu görmüş olduğunuz sağ mandal ve sol mandal ayakların kırılmasını ve sedyenin ambulansa girmesini sağlıyor. İlk önce sağ mandalı kırıyoruz. Sonra sol mandalı kırıyoruz. Sağ mandal ön ayağı kırar, sol mandal arka ayağı kırar. Şimdi sokuyoruz. Şuradan çekebilirsin Berk. Ama ön tarafın hidroliğe bindiğinden emin olmak gerekiyor. Sağ mandala bastım, ön ayaklar kırıldı. Şimdi sol mandala bastım. Evet, buraya kadar geldik. Bundan sonrasında kilidi oturtma işlemi var. Sert bir şekilde ittiğimizde görmüş olduğunuz gibi zaten kendi oturuyor. Sonra bunu kaldırıyoruz. Sonra sol kapı. Sonra sağ kapı.